Arkadaşlar merhaba. Bugün bir ürün tanıtımı yapacağız. Gördüğünüz üzere Xiaomi yüz temizleme cihazı. Bunun yani bayağı bir çeşidi var ama renk farklı olması aslında hiçbir şey anlam ifade etmiyor. Bu benim aldığım yeşil rengi ve 3 kademeli titreşim. Bunun farklı renkleri de, şimdi o renkleri sonra söylerim. Onlar da 5 kademeli titreşimden oluşuyor. Şimdi dersek ki bu ne işe yarıyor? Bu yüz temizleme cihazı arkadaşlar hem kadınlar için hem de erkekler için. İşte cildinizdeki makyajı, kremi, yağları, ne bileyim ciltteki sebumu gidermeye yarıyor. Cildiniz daha temiz oluyor böylelikle. Daha özgür bir şekilde nefes alabiliyor. Cilt sağlığı için aslında verimli bir cihaz diyebiliriz. İşlem çok basit. Zaten açtıktan sonra da bakacağız eğer şarjı varsa. Beraber açarız. Kademelerine de bakarız. Yani yüzünüzde böyle 90 saniye civarı gezdirseniz yeterli diyebiliriz. Şimdi bu temizleme cihazları, yani inface Sonic Yüz Temizleme Cihazı. Bunda yanlış hatırlamıyorsam gri, pembe, yeşil ve turuncu rengi 3 kademeli olanlardan. Bendeki yeşil. Yani birçok yoruma baktım ve 5 kademeli olanlar, geriye kalan renklerde de işte onlarda ne arkadaşlar? Pembe, kırmızı, mavi. Bunlar da 5 kademeli. Bunlar da Xiaomi Jordan Judy, İngilizceye kusura bakmayın. O gruba giren temizleme cihazı oluyor. Çok bir şey fark etmiyor aslında. Çünkü yorumlara baktım alırken. Ben bu arada Trendyol'dan aldım. Fiyatı da uygundu. Gerçekten bu temizleme cihazının düzenli kullanımında ciltlerindeki farklılığı yazmış insanlar ve gözle görülebilir bir farklılık. Özellikle burun çevresi, siyah noktalar vesaire, bunlarda da bayağı etkili olduğunu söylüyorlar. Performans açısından tabii ben şu an bir yorum yapamıyorum. Henüz deneyimleme şansım olmadı. Fakat biliyorsunuz ilk Foreo çok gündemdeydi. Herkes onu alıyordu vesaire, onu kullanıyordu. İşte çoğu blogger ya da influencerlar onları paylaşıyordu. Fakat yorumlarda da okudum. Yani gerçekten hani bin üzerinde yoruma falan bakmış olabilirim bayağı. Çünkü iyice araştırarak almayı tercih ettim. Çok bir şey fark ettiğini söylemiyorlar. Yani hatta Xiaomi'nin şarjının daha fazla gittiğini, yani daha fazla kullanım sağladığını, Foreo'nun daha kısa sürede şarjının bittiğini söylüyorlar. Her ikisini de deneyimleyen kişilerin yorumlarını okudum, baktım. Yani şimdi isterseniz açmaya başlayalım. Açalım.
Bu arada normalde de bu poşetleri de çok severim. Genelde hep olduğunda patlatma ihtiyacı duyarız. Ama şu an onunla uğraşmayacağım. Sonraya saklıyorum. Şöyle bunu kenara atalım. Şimdi ürün arkadaşlar böyle geliyor elimize. Şu şekilde. Şöyle burada tabii benim anlayamayacağım bir dil. Bu şekilde. Kutusundan çıkaracak olursak. Ya bence ürün paketleme güzel. Elime geliş şekli de güzel. Çünkü hiçbir hasar yok yani şu an. Bir kalem alacağım şuradan. Çünkü açamadım. Evet. Evet. İlk olarak şu bölümde, şu kısımda küçük bir bölüm yapmışlar. Burada şarj için bir kablo, bağlantı kablosu. Onu da açalım. Bakalım uzunluğu, boyutu nasıl. Şu şekilde. Yani aslında bu kabloyu böyle gösterebiliriz. Devamında ürünümüze bakalım, asıl merak ettiğimiz nokta. Evet, plastik bir kap içinde. Gayet iyi duruyor. Yani bunu bu şekilde zaten banyoda kullanıp tekrar böyle koyabilirsiniz diye düşünüyorum. En azından ben öyle yapmayı planlıyorum. Şöyle bunları da kenara koyalım. Yani boyut olarak bence güzel, gayet ideal. Rengini ben bilerek seçtim. Diğer renklerini de alabilirdim ama bu renk hoşuma gittiği için. Yani siz de kendi tercihinize göre istediğiniz bir rengi alabilirsiniz. Ben 159 TL'ydi sanırım, yanlış olmasın. Trendyol'dan aldım. Şimdi şöyle, ben bunu sanırım Cuma günü söylemiştim. O nedenle araya bir hafta sonu girdiği için ulaşılması daha geç oldu doğal olarak. Pazartesi ama direkt elime ulaştı. Hafta içi söylediğiniz takdirde ben daha erken ulaşacağını düşünüyorum. O açıdan da güzel bence. Artı bir puan. Şimdi önce bir şuraya ellerimi temiz burada yıkadım. Şuraya bir bakmak istiyorum. Gayet yumuşacık. Öyle bir sert bir doku yok bence. Verdiği his güzel. Zaten kademeli silikonlar, şöyle gösterecek olursam gördüğünüz gibi. Şimdi bakalım şarjı var mıymış? Basılı tutacağız herhalde. Evet.
Evet, sesi duyuyor musunuz bilmiyorum. Bakalım nasıl arttırılıyor. Şu an bu daha yavaş. Bu bayağı hızlı. Şu an 3. seviyede tahmin ediyorum ki. Gerçekten bayağı hızlı. Hatta yani iki elimde tutuyorum ve iki elimde bayağı şiddetli bir şekilde hissediyorum. Yüzde nasıl olur bilmiyorum. Tabii ki de bunu deneyimleyeceğim ve ondan sonra yorumlarda belirtirseniz eğer isterseniz sizlerle de paylaşırım. Yani. Şimdi bu şekilde arkadaşlar, kapatmak için de yine uzun süreli basıyorsunuz. Yani gördüğünüz gibi zaten 3 temizlik bölgesini karşılayacak bir düzene sahip. Şuradan da kademeleri görüyorsunuz. Esnek fırça başlığı var. Yani şöyle ve kalın silikon fırça kılları hassas ve nazik bir şekilde aslında şöyle dokunumda. Burası mesela daha yumuşak bir düzeyde. Buraya gittikçe biraz hafif sertleşiyor ama öyle gerçekten sert bir düzeyde değil. Cilde kesinlikle zarar vereceğini düşünmüyorum ben şu an. Şarja baktığımızda USB kablosu var. Bunu herhangi bir telefonunuzun ya da herhangi bir aplikatörden koyup şarj edebilirsiniz. Şarj ucuysa şu şekilde buraya koyduğunuz zaman böyle kaydoluyor. Ay kaydoluyor değil, pardon. Şarj olmasını sağlayabilirsiniz. Ya, ürün bence kullanış açısından iyi. Ben birazdan videoyu kapattıktan sonra zaten deneyimlemeyi düşünüyorum. Yani bence alabilirsiniz. Ben gerçekten yorumlara güveniyorum. Ha şöyle bir de arkadaşlar. Kutuya baktığımızda onu söylemeyi unuttum. İçinden bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Buradan da eğer bakmak isterseniz ekstra olarak bakabilirsiniz bu şekilde. Videoyu izlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ediyorum. Tabii ki de abone olmanızı, beğenmenizi ve isterseniz de yorum yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Bu şekilde ürünümüzü tanıttık. Verimli bir video olmuştur. Zaten birçok bilgiye de internetten ulaşabilirsiniz. Sadece bir fikir olması açısından ben sizlerle paylaşmak istedim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Arkadaşlar tabii bunu böyle kuru kullanmıyoruz. Evinizde ya da tercih ettiğiniz herhangi bir yüz temizleyici jelle ıslatıp sonra biraz üstüne o jelden koyup yüzünüzde tabii nemli ve ıslak olması önemli. Bu şekilde yüzünüze doğru götürüp mesela açalım be. Mesela şöyle dairesel hareketlerle yavaş yavaş Cildi tahriş etmeyecek şekilde. Yani çok bastırmayın. Hafif böyle yüzeysel tutun her yerinde. Toplam yani yüzünüzde 90 saniye gezdireceksiniz. Böyle yüzünüzde komple gezdirin. Bu şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi o jel kullanımı size kalmış bir şey. Bakalım. Ben ürünün gerçekten güzel çıkacağını düşünüyorum. Deneyimleyeceğim tabii ilk önce. Umarım sizler de alma şansını elde edersiniz. Çünkü fiyat ve performans açısından bence gayet iyi. Baktığım yorumlara göre tabii ki.